Buyurun. Yayındayız.
Hocam hayırlı olsun. Transfer tahtası açıldı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, sizler de Bolu'dasınız. Kamp devam ediyor. Sizden ilk düşüncelerinizi alalım.
Öncelikle camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Tahta açıldı. Zaten açılacağını biz geldiğimiz günden beri başkanımız, yönetim kurulumuz sürekli dile getirdi. Ne zaman açılacağıyla alakalı bazı sıkıntılar vardı. En hızlı bir şekilde açmak için çok ciddi bir mesai harcandı ve bugün itibariyle de bu sonlandı. En azından artık e, camiamızda değil de dışarıdaki kamuoyundaki o soru işaretlerinin ortadan kalktığını düşünüyorum ben. Dediğim gibi tekrar hayırlı uğurlu olsun camiamıza. İnşallah bundan sonraki süreç kulübümüz adına çok daha sağlıklı ilerleyecektir.
Hocam en çok merak edilen konu transferler.
Evet.
Bunlarla ilgili nasıl gelişmeler var?
Şimdi birçok oyuncuyla görüşüyoruz. Birçok oyuncuyla temasa geçtik. Şu, bu süreçte yaşadığımız en büyük problemlerden bir tanesi, yani özellikle futbolcular ve menajerler bazında yani tahtanın açılıp açılmayacağı alakalı tereddütleri vardı. Başka teklifler olunca da haliyle diğer teklifleri değerlendiren birçok oyuncu oldu. Biz, ben hep bunu dile getirdim zaten. Biz sürekli listemizi güncelliyoruz diye. Ama bundan sonraki süreçte ben inanıyorum ki süreç çok daha hızlı ilerleyecektir bizim için. Çünkü artık tamamen netleşti. Kamuoyu da artık bunu biliyor. Bundan sonraki süreçte transferler çok çok hızlı bir şekilde gelecek ve takımımız içine katılacaktır.
Hocam şu anda belli olan isimler var mı? Yani en azından e, söz verilen isimler var mı kafanızda e, konuştuğunuz, görüştüğünüz?
Var, bazı isimler var. Bunlar zaten ilerleyen günlerde açıklanacaktır. Görüştüğümüz, anlaşma aşamasında olduğumuz isimler var. İşte dediğim gibi bazı tereddütleri olup acaba açılacak mı deyip bekleyen oyuncular vardı. Bazıları gitti ama bazıları hala bekliyor. Son ana geldiğimiz, belki noktalamak üzerinde olduğumuz oyuncular var. Bunlarla alakalı zaten ilerleyen günlerde hep beraber gelişmeleri sizler de göreceksiniz.
Hocam peki genç futbolcularla ilgili e, bir düşünceniz var mı? Şu anda tabii ki kadro genişleyecek.
Evet.
Onların e, transfer teklifi var mı Bursaspor'a?
Ya şu, o konuyu tamamen yönetim kurulumuz değerlendiriliyor. Evet, teklif teklif gelen arkadaşlarımız var. Onlarla alakalı süreç, ben hep söyledim yani değerini bulması lazım. Evet, bizden bir oyuncu gidecekse de bizim tabii ki amacımız mevcut kadroyu geldiğimiz gün, günden, günden beri koruyabilmek. Ama çok net, çok iyi bir teklif gelirse ben hep söyledim, bunu değerlendirebiliriz dedim. Bu yönetimle bizim oluşturulacak istişareden sonra olacaktır ama dediğim gibi bu net bir şekilde masaya konulup o oyuncumuzun değerini gerçek anlamda bulması gerekiyor buradan ayrılması için.
Hocam ben bir soru sorabilir miyim? Ee, pro lisans konusundaki sıkıntı giderildi mi?
Giderildi.
Kim olacak hocam?
Hüseyin Hoca olacak. Hüseyin Hürsoy olacak Bursa'dan.
Hüseyin Gürsoy.
Hürsoy. Hürsoy. Hüseyin Hoca Bursa'dan, evet.
Gürsoy. Tamamdır hocam.
Hocam tam olarak kaç transfer yapılacağını en net ağızdan sizden öğrenme şansımız var mı acaba?
Şöyle söyleyeyim, yani minimum sekiz, e, maksimum on on bir olabilir. Yani
Yabancı oyuncu sayısı veya yerli oyuncu sayısı?
beş altı yabancı oyuncu sınırlamamız, yani ben hep artı bir olarak bakıyordum zaten. Yani artı iki olur mu çok büyük sürpriz olur açıkçası. Yani o ilk gün söylediğimiz Çalışma prensibinde devam ediyoruz. beş artı bir şeklinde geri kalanları da yerli oyuncu havuzuyla dolduracağız.
Hocam anlaşılan futbolcular e, hazır mı gelecek? Bildiğiniz gibi kampa yetişmedi.
Evet, o konuda o konuda anlaştıklarımızda, halihazırda görüştüklerimizde bazıları kulüpleriyle çalışıyor, bazıları boştalar.
Onlarla
Bu anlamda evet, bizim için sezon başı şu an tam bugün itibariyle iki hafta sonra bugün açılış maçı olacak Cuma günü. Sezonun ilk iki üç haftası biraz sancılı geçecek. Çünkü oyuncuların tamamen aynı seviyeye gelebilmesi, fiziksel anlamda takım içindeki o takımdaşlık, birliktelik, takım olgusu hem içeride hem dışarıda saha içi organizasyon, bunların hepsi biraz süreç alacak. E biz bunu minimum seviyede hemen çok çabuk bir şekilde kapatıp maksimum verimi almak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Hocam hazırlık maçlarında e, ileri uç oyuncularımızın e, gezerek oynadığını gördük.
Evet.
Orta saha oyuncularının da iki yönlü oynama çalıştı, iki yönlü oynamaya çalıştığını gördük.
Evet.
E, bu sistem transferlerden sonra değişecek mi? Aynı sistem tekrardan e, Bursaspor'un sabit sistemi mi olacak?
Yok. Devam edecek. Yani ben hep söylüyorum, oyuncular artık birçok mevkide oynayabilmeliler. Farklı farklı mevkilerde de oynayabilmeliler. Farklı sistem ve düzenlerde de oynayabilmeliler. Çünkü artık her pozisyonun bir gerekliliği var. Yani o pozisyonun gerekliliğini bilmek zorundalar ki biz zaten sürekli bunları çalışıyoruz. Belki yarınki maçta farklı bir sistem deneyeceğiz. Yani bunları zaten geçen sene de denemiştik. Bundan sonraki süreçte de bu devam edecek. Yani oyuncuları farklı mevkilerde oynatabiliriz. Farklı düzenlerde oynatabiliriz. Onlara farklı bir misyon yükleyebiliriz. Bu devam edecek.
E, hocam bir de şunu sormak istiyorum. Altyapıdan gelen oyuncular var. U on dokuz takımından gelen oyuncular var. E, geçtiğimiz dönemde de Bursaspor, özellikle geçtiğimiz sene sizin yönetiminizde e, birçok genç oyuncuyu ön plana çıkardı. E, transfer tahtası da açıldı. Bunun müjdesini de aldık. Bu sene e, altyapıdan gelecek oyuncular, e, Bursaspor menşeli oyuncular, yine ön plana çıkacak isimler var mı sizce?
Evet. Olabilir bu süreç, yani bu süreç belli edecek bunlar. Onların aslında performansları belli edecek bu süreci. Ama biz onlara hep söylüyorum, onlar bizim göz bebeğimiz. Onlar bizim için çok değerli ve biz onları çok önemsiyoruz. Süreç içerisinde performansı artan, yani burada en azından önündeki oyuncuları yakalayan, belki, belki geçen oyuncular formayı alacaklar ve devam edecekler. Bizim tek amacımız, en büyük amacımız onların gelişimini devam ettirmek ve hızlandırabilmek, maksimum seviyeye getirebilmek. Ama dediğiniz gibi performansı üst seviyeye çıkan her oyuncu oynamaya aday oyuncudur. Bunları da bu sene sahada göreceğimizi düşünüyorum ben.
Hocam önümüzdeki sezon kadromuz kaç kişi olacak? Kafanızda belirli bir sayı var mı? Netleştirdiniz mi acaba?
Yani kalecilerle beraber dört kalecimiz olduğunu düşünürsek maksimum yirmi altı yirmi yedi olacaktır. Maksimum yirmi altı yirmi yedi olacaktır kalecilerle beraber.
Başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Kolay gelsin.
Devam et. Geç devam et.
Bursaspor'da transfer tahtası bugün açıldı. Ve evet, Sayın Arın'ın az önce yaptığı açıklama Kalan kişi sayısı sıfır dedi ve Bursaspor'da transfer tahtası
Evet değerli izleyiciler, antrenmanımız devam ediyor. Bundan çok kısa bir süre önce ekip liderimiz Emin Adanur Twitter hesabı üzerinden transfer tahtasının, yani transfer yapılmasının önünde engel olan kırk dört oyuncuyla anlaşıldığını açıkladı ve çok beklenilen transfer tahtası e, haberi de e, an, o anda e, açıklandı değerli izleyiciler. Şu anda Bursaspor'umuz transfer yapabilecek. Sıcağı sıcağına teknik direktörümüz Mustafa Er de açıklamalarda bulundu. Şimdi takımımız tabii bir yandan e, Bolu kampımız da devam ediyor. Takımımız da günün ikinci antrenmanını gerçekleştiriyor ama bir kez daha aktaralım. E, transfer kulübümüzün e, transfer yapmasına engel olan dosyalar e, an itibariyle e, sıfırlandı ve şu anda e, takımımız, Bursaspor'umuz transfer yapabilecek. Kırk dört e, engel vardı e, kulübümüzün önünde e, transfer yapmasına engel. O da e, şöyle bir bakıyorum, yaklaşık yirmi beş dakika önce ekip liderimiz Emin Adanur'un attığı tweetle birlikte anlaşıldığını duyurdu. Son olarak da Bursaspor sen çok yaşa canım feda olsun sana mesajını gönderdi ekip liderimiz Emin Adanur. Kulübümüzde tabii bir yandan çalışmalarını sürdürüyor değerli izleyiciler. Dediğim gibi günün ikinci antrenmanındayız. Yine gelişmeler oldukça biz Bursaspor YouTube kanalı olarak canlı yayında sizlerle buluşturacağız son gelişmeleri. Sizler de kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen diyeyim ve sizi antrenmanla baş başa bırakayım.
Yakın zamanda. Çok yakın zamanda. Zaten Bursaspor Kulübü'nün anlaştığı birkaç futbolcu vardı. Ön protokol yaptı. Çok yakın zamanda bu futbolcular da camiaya açıklanır. Burhan Şen umarız en yakın zamanda, en yakın zamanda Bursaspor transferlerini açıklar.
Ben bunu nasıl döneceğim ya?
Artık bütün Bursaspor taraftarının ben bu gece rahat bir uyku uyuyacağını düşünüyorum. Aslında biz hep söylemiştik transfer tahtası her halükarda açılacak diye ama
Kanka canlı değil mi? beş dakika falan. Gel gelirse yapacak bir şey yok.
Aykan!
İki.
Hakan abi. Şuraya su versene, biz kaleye
Sadece tek değişen.
Abi.
Los de acá, todo un toque. Kerem, Kerem Ozan, un toque.
Kerem Ozan bir.
Bir. Solo los que están ahí, dos toques.
Sadece oradakiler iki.
Y los jokers.
Sadece oradakiler kontrol pas. Bir de jokerler kontrol pas. Onun haricindeki buradakiler tek.
Geliyor. Tut abi. Çato bir daha. Bravo. Gel gel. Geldi. Geldi. Yok yok, sen içeride oynuyorsun.
Bir, iki, üç.
Gel gel.
Gel Ozi. Ozi. Geldi. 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 Bravo. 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 Ozi. Bravo sana.
Kerem sakin.
Gel bir daha. Kerem geldi. Gel Ozi. Tamam abi. Hey, Ozi. Sal sal sal. Gel. Tamam. Bir daha. Bırak abi. Sal. Bravo. Hey. Gel abi gel gel. Bravo. Atla. Bırak abi. Gel bravo. Al bir daha. Yap burada. Ozi. Geldi. Gel gel Ozi. Hey, hop. Bravo. Gel Ozi. Bravo geldi. Bir daha Kerem. Bir daha. Bırak. Dön dön dön. Tamam. Gel. Geldi. Ertuğrul. Tamam abi. Tamam. Ertuğrul. Geldi. Geldi. Aa. Geldi. Hey, kalk. Rahat, rahat. Ozi. İki, üç, çevir. Bravo sana. Kontrol. Kerem. Rahat, rahat. Geldi, geldi. Hey, Ertuğrul. Bravo. Oyna, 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 oyna. Eren, Eren gel. Gel, gel. Hey, sen de. Berat. Bravo bir daha. Sakin. Bravo. Çevir. Rahat. Tut, bravo. Sakin. Geldi. Berat. Sakin. Al ver.
Kero, Kero, Kero.
Bravo abi.
Döndük. Şimdi
Geldim Eren.
Geldi, geldi.
Abi. Bravo sana, bravo.
Kero, Kero, Kero.
Haydi, haydi orta. Beşim, beşim, beşim.
Değişin, değişin. Tamam, güzel. Evet, değişin. Çok fazla oldu mu değişin. Kenardakiler hızlı olur.
Kapacak değil sen. Alayım hadi. Koşayım biraz. Haydi.
Haydi. Tamam.
Dibine girme, dibine girme. Dibine girme. Aynen. Çık oradan bak, çık oradan. Çık Sami. Çık, burada kal, burada kal.
Hadi. Hocam. İşte bu, bravo. Hay cuatro, decirle, hay cuatro jugadores que juegan a un toque, a eso tienen que presionar al blanco.
Tekte oynaması gereken
ahora tienen que presionar.
Onlara
Los agrupan y cuando la pasan uno de los que tiene un toque, ahí presiona.
Tekte oynaması gereken oyuncuya gittiğinde grup halinde baskı.
Ahí tendría que
Şimdi, şimdi, şimdi geldi.
Gel lan. Dos toques que Ahora que
Şimdi, şimdi, şimdi.
Ahora. Bravo. Sakin. Geldim. Haydi.
Şekilde aktarmaya çalıştım.
Hadi be. Tamam. Tamam mı?
Bravo.
Haydi. Ertuğ.
Aferin.
Çık çık. Batu. Hala Batu. Bir daha.
Şimdi.
Gel Ertuğ. Bir daha. Hadi. Sakin. Tek. Sakin. Üç, dört, beş, gel. Gel kanka. Hey, ben de ben de. Gel abi. Geldim.
Ozi dön.
Gel Eto. Gel, gel. Kas. Gel gel gel. Gel gel.
Al bayrak bakalım.
Sık Deniz sık. İşte bu kadar. Ben sana atarım her türlü. üç iki. Aa, ama Taha ama Taha da kaledeydi. Tamam hocam, ne yapalım? Daha nerede diyorsun? Lütfen ağlamayın.
Barış nerede?
Deniz kal, Deniz kal. Gol.
İsmail Barış neredeydi ya?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bursa ekranlarından iyi akşamlar değerli Bursasporlular. Bolu'da günün son akşam
altı üç.
Sizi alacağım. Uzun zamandır transfer tahtası.
Spor Kulübü Yönetim Kurulu lideri Emin Alan'ın sosyal medyadan paylaştığı bilgide Bursaspor transfer tahtası dosyasının sıfırlandığını duyurdu. Camiye için bir moral oldu. Sonrasında biz kampta Mustafa Er'le bir basın toplantısı gerçekleştirdik. Ve Mustafa Er de e, idman sahasına gelirken hemen beş dakika öncesinde almıştık bizler de haberi. Haberleri daha giderken Mustafa Er de
Hadi be!
e, tabii bugün şu aşamada tekrardan Mustafa Er'e bakayım. Eğitimin yerinde olduğunu
Kalsın kalsın
e, transfer tahtasıyla ilgili konuştu. Gelecek oyuncularla ilgili konuştu. Kaç yabancı, kaç yerli olacak açıklama yaptı.
Oo, sekiz Beyler! sekiz üçe.
beş oyuncunun da yabancı olacağını belirtti.
Sakin.
Eğer sorularınız varsa tekrardan sorularınızla devam edelim. Biz sizi biraz e, ortam sesiyle baş başa bırakalım. İki dakika içinde ben tekrardan döneceğim. E, küçük haberlerimiz var, onları yazalım. Sonrasında tekrardan birlikte olalım.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, Devam.
Kale kale kale.
Sakin. on üç, on dört, on beş, on üç, on. Çek, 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 çek. Çek burayı, çek.
Hızlı ol, hızlı ol.
Çek burayı.
Adnan abi.
dört, beş. Oktay abi çek. Çek abi çek.
iki üç dakika ya.
Çek. Bir, çek. Ezici üstünlük. ona üç. Yine kazanan. beş. Kapat. Çek.
Çeksene adam çek diyor.
Çek çek. Yine kazanan. İki. Yine kazanan. Çek çek kendini. Gel abi gel. Çek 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 hadi. Yine kazanan. Abi şurayı da çek. Yeni çek. Bizi de çek. Ağlamayı da çek de.